Değerli kardeşlerim, Sahihi Buhari'de Kitabul Cenayiz bölümünde hadisi şerifleri okumaya devam ediyoruz. Babu ma qile fi evladil muslimin. Müslümanların çocukları bülûğ çağına ermeden önce vefat eden çocukları hakkında gelen hadisi şerifler. Kâle Ebu Hureyre radıyallahu anhu anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu konuda Ebu Hureyre'den şöyle bir hadisi şerif nakledilmektedir. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular ki: Men mâte lehu selâsetun minel veled. Kimin üç çocuğu vefat etmişse, lem yebluğul hinse, günah işleme çağına erişmeden, ergenlik çağına, buluğ çağına erişmeden kimin, hangi anne babanın üç çocuğu vefat etmişse, küçük yaşta çocukları vefat etmişse, kâne lehu hicaben minen nar, bu çocukları onun için cehenneme, onunla cehennem arasında perde olurlar. Ev dehalel cennete, ya da bu şahıs doğrudan cennete girer. Görüldüğü gibi burada İmam Buhari bab başlığında asıl hadisi şerife girmeden İmam Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın, sahabi Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın hadisi şerifini senetsiz olarak, yani muallak olarak rivayet etmiştir. İmam Buhari böyle kesin ifadelerle, kale ve rava gibi kesin ifadelerle, malum sigalarla böyle bir hadisi şerifi muallak olarak rivayet etmişse, bu onun kendi nezdinde sahih olduğunu göstermektedir. Yani burada Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın hadisini senediyle nakletmiyor ama bir başka yerde bunu senediyle nakletmiş olabiliyor. Evet, Müslümanların bülûğ çağına erişmeden vefat eden çocukları anne babaları için büyük bir üzüntü vesilesidir. Çocuk bekleyen ve bir tane değil, iki tane değil, üç tane çocuğunu küçük yaşta kaybeden anne baba için gerçekten bir iç acısıdır. Böyle bir durum Cenab-ı Hak Celle Celaluhu tarafından cennete nail kılınmak suretiyle mükafatlandırılmış oluyor. Tabi anne babanın bu noktada sabretmesi, teslim olması, Cenab-ı Hakk'ın kaza ve kaderine bağlı olması gerekmektedir. Hatta bu konuda bir başka hadis-i şeriflerinde Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. Cenab-ı Hak bir çocuğu, küçük çocuğu vefat eden anneye veya babaya, o aileye melekleri gönderir. Melekler giderler ve gördükleri manzarayı Cenab-ı Hakk'a arz ederler. Cenab-ı Hak buyurur ki kulum nasıl karşıladı? Ya Rabbi inna lillah ve inna ileyhi raciun dedi. Kadere teslim oldu. Bu Rabbisine karşı hamdla karşıladı. O halde siz onun için cennette ibnu lehu beyten fil cennet. Cennette onun için bir köşk inşa edin ve summuhu beytel hamd ve buna hamd köşkü adı verin. Yani küçük çocuğu vefat eden anne ve baba için cennette özel bir köşk inşa edilecek ve bu köşkün adı Hamd Köşkü, Şükür Köşkü olacaktır. Evet, bu konudaki, bu babtaki, bu bölümdeki ilk hadisimiz Kâlel müellif el-İmam Muhammed ibn İsmail el-Bukhariyyü rahimahullah ve rahimena ma'ah. Sahih-i Buhari'nin müellifi İmam Buhari'ye Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Bizi de onunla beraber rahmetinden yoksun bırakmasın. Kâle haddesene Yakub ibn İbrahim'e Kâle haddesene ibn Uleyyete Kâle haddesene Abdülaziz ibn Suheybin an Enes ibn Malik radıyallahu anhu ennehu kâl. Enes bin Malik Hazretlerinden rivayet ediliyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdu ki مَا مِنَ النَّاسِ muslimun. İnsanlar arasında hiçbir Müslüman yoktur ki yemutu lehu selâsetun, üç küçük yavrusu lem yebluğul hinse, günah işleme çağına erişmemiş. Bülûğ çağına, ergenlik çağına erişmemiş. Kimin, hangi Müslümanın üç yavrusu vefat ederse illa edhalehullahul cenneh, Allah onu cennete sokar. Bi fadli rahmetihi iyyahum, onlara olan rahmetinin faziletiyle, lütfuyla, sebebiyle.
Evet, burada bir sebep beyan ediliyor. Az önce geçen Ebu Hureyre hadisinden farklı olarak bi fadli rahmetihi iyyahum, Allah'ın o çocuklara rahmetle davranması sebebiyle çocukların anne babası oldukları için veya o Müslümanlara, yani anne ve babası, çocukları vefat eden anne ve babaya rahmetinden dolayı Cenab-ı Hak onları, o Müslümanı, çocukları vefat eden anne ve babayı cennete koyar. Evet, burada büyük bir tesellidir. Biz inanırsak, biz teslim olursak, biz ilahi kaza ve kadere bağlı olursak bunun mükafatı elbette büyük olacaktır. Haddesena Ebu'l Velidi kâle haddesena Şu'betu an Adiy ibn Thabit'in ennehu semi'al Bera'e radıyallahu anhu. Bera İbni Azib anlatıyor. Lemme tuvfiye İbrahim aleyhisselam, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimizin küçük yavrusu Mariye annemizden dünyaya gelen İbrahim'i vefat ettiğinde kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne lehu murdi'an fil cennet, cennette onun için özel bir süt anne bulunmaktadır. Ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani bir ifadeyle birçok manayı ifade ediyor. Birinci manası nedir? Küçük yaşta, henüz süt çağında vefat eden yavrular için cennette özel hurilerden süt anne bulunacaktır. Bu madde bir. İlk anlaşılan mana bu. İkinci manası, Müslümanların küçük yaşta, süt çağında, bebek yaşta vefat eden çocukları cennete gidecektir. İkinci manası bu. Üçüncü manası, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çocuğun annesi Hazreti Mariye'yi teselli etmektedir. Bu çocuğun vefat etti ama şu anda cennettedir. Şu anda cennette onun süt annesi bulunmaktadır. Yani o sahipsiz değildir. O her ne kadar asıl annesini kaybettiyse de cennette süt annesi onu emzirmektedir diyerek onun annesini teselli etmektedir. Ve küçük yaşta süt çağında vefat eden çocukların da durumunu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz beyan etmektedir. Müslümanın her hali Müslüman için hayra vesiledir. Suheyb bir Rumi'den rivayet edilen bir hadis-i şerif var. Aceben li emril mu'min. Efendimiz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, müminin her hali hayrete değer.
Fe in asabethu serra'u şekara fekâne hayran leh. Mümin bir kula Cenab-ı Hak tarafından bir güzellik, bir nimet, gençlik, başarı, lütuf, şifa verildiğinde şükreder. Nimeti şükürle karşılar ve bu kendisi için ecre vesile olur. Ve in asabethu darra'u sabara fekâne hayran leh. Eğer mümin kulun başına hastalık, bela, musibet, felaket, yangın, sel, deprem, ölüm ve benzeri bir sıkıntı geldiğinde sabreder. Fekâne hayran leh. Bu durum onun için hayra vesile olur. Hadis-i şerifin en can alıcı cümlesi son cümle. وَلَيْسَ ذَٰلِكَ لِأَحَدٍ اِلَّا لِلْمُؤْمِنِ. Bu dereceye ancak ve ancak müminler kavuşur. İnançlı insanlar, şuurlu insanlar, olayları, kişileri, tarihi coğrafyayı, kainatı var edenin Cenab-ı Hak olduğunu bilen insanlar. Buna iman edenler iyilikleri şükürle, kötülükleri sabırla karşılarlar. Ve her iki durumda onlar için hayırlı, feyizli, ecirli ve bereketli olur. Evet, mümin kul imtihan dünyasında olduğunu bilecek. Bu imtihanın cilvelerinin bazen güzelliklerle dolu olduğunu, bazen de bir takım sıkıntılarla dolu olduğunu bilecek. Zira mümin kul bilir ki Cenab-ı Hakk'ın el-basitu celle celaluhu, genişlik veren, huzur veren, gönüllere, hayata huzur veren, genişlik veren isminin Cenab-ı Hakk'a ait olduğunu bildiği gibi el-kabidu celle celaluhu, daraltan, sıkıntıyla imtihan eden, problemlerle imtihan eden anlamında Cenab-ı Hakk'ın isminin de bulunduğunu bilecektir. Bir yağmurlu bir hava. Pencereyi açtınız, ne güzel, rahmet yağıyor. Şöyle seyrede seyrede doyamıyorsunuz. Sizin için o hava, o iklim, o yağmur taneleri tefekküre vesiledir. Bir başka pencere açan biri ne sıkıcı bir hava diyor. Yani dün ne kadar güneşli bir hava vardı. Bu hava ne kadar sıkıcı diye pencereyi kapatıyor. Aynı iklim Cenab-ı Hak birine genişlik veriyor, birine darlık veriyor. Cenab-ı Hak aynı olaylarla birisinin derecesini yükseltiyor. Sabırsız olanın, telaşlı olanın, aceleci olanın, isyankar olanın da maalesef bu noktada günahı artmış oluyor.